Yapış.
Öldük.
Yok ondan demiyorum.
Oklamadan başla kanki.
Kanka dur. Tamam oklamadan kesemem, yapış. O yay ne için var o zaman?
Ya bir git ya, iskelet misin nesin?
Eline sağlık.
Siyaset nasıl yap?
Bir saniye. Tamam.
Vay amına koyayım lan.
İlk turdan kesti lan.
Sende mi?
Bende bende.
Çek Charlie'yi çek.
Aga al işte. Oklama tam sal.
Yes indirim aga gel.
Öldü. İki. Öldü.
Ben kestim. Hep attı. Dikkat öldü.
Pot basar mısın?
Bekle pot sürem gelsin.
Aa.
Gel.
yirmi bir.
Öldü amına ya. Öldü Mustafa ya. Mustafa koş.
Kardeşim.
Kardeşim.
Tamam sal sal kesme. Gökü sayma. Kan geldi. Bağırmasanız amına koyayım, kan sizin mi ya? Amına koydumun delleri.
Koyayım.
Allah Allah. Avel orospu çocukları nasıl bağırıyorlar amına koyayım ya?
Lan susun.
Ananı s**.
Baksana buzun abi Efe görüyorsun değil mi?
Anamın ne suçu vardı ya?
Kanka adam ben dedim
Kanka tamam sıkıntı yok, gökü keseriz ama.
Ha ben oynamayı bilmiyorum dedim size, Allah Allah.
Kanka vurmasam düşmüştü yani o derece.
Aynen.
Efe kanka bırak olsanı ya olmaz. Kanka tut onu. Attın onu. Fazla zorlama, fazla zorlama.
Ne zorlama kanka. Yiyemiyor kanka ananı.
Tuzakta tuzakta. Aldı aldı. Aldı tuzaktakine vurun la.
O kim o ses dediğin onu? Banla kanka. Ben alt tab atarsan ben banlayacağım yoksa.
Baka düştüm baka. Baka ne yapıyorsun orospu çocuk?
Attım bir daha. Çıkamaz.
Ben kan G G olacak gibi geliyor ama.
Şimdi vaka kapıyı kapadı. Vaka Salıyor musun?
Ölme. Kapı kapalı, saldır.
Ölmüyorum.
Gel gel.
Ölmüyorum.
Attım.
Ya düştüm kanka düştüm.
Tamam tut onu tut onu.
Attım.
Tut onu, tut.
Attım. Attım. Vuh.
Attım bunu da baka baka bunu da attım baka.
Saldır.
Göküme gökü at.
Hayır atmayacaksınız. Hayır.
Kök.
Deyken falan filan yukarı Q'la öleceğini anladığında. Zor alır.
Nasıl yani? He sen daha erken gelirsin değil mi? Anladım.
Aynen. Adam alana kadar daha iyi gelmiş olurum.
Şu an adamı klimden attık mı? Attık.
Attın attın gibi.
Süt içtirmedi lan salak.
Yeseydin ya keşke neyse.
Yiyeceğim az sonra. Tekte. Tekte geçme. Bu ne kanka bu iş?
Buran çok canım gidiyor.
Orospu çocuğu. Şunu tuzağa atınca enç kemireceğim.
Yolunu yurdunu sikeyim.
Oh nereye gitti ya?
Çıkar ya.
İşte sende de rej bir ama dir bir rej bir. Ananı sikeyim. Bir beşe düştüm. Burada inmedim, hiç yalan söylemiyorum. Öldüm.
Verme bari, verme.
Vermiyorum kanka. Ananı sikeyim. Öldüm. Alayım mı alt telefon? Alayım mı alt telefon? Tamam aldım.
Şaka şaka. Tespit edeyim.
Bu sefer harbi öldüm. Arınmasan var ya.
En darlandığım el önceki el oldu kanka. En...
Vaka çok kârlı.
Ne çoku kanka? Baksana canın içine bak amına koyayım.
Harbiden köpek gibi iniyorum. Bağım.
Ya anında vurmuyor. Vaka benim otuz beş saniyesi var. Hadi adam gibi geç.
Ama ben bu tuzağı sikerim.
Delleneceğim şimdi.
yirmi dur ha.
Arındı bir de. Allah! O neydi lan?
Ya delirdim.
on iki oldu şimdi.
Ya şaka gibisin vaka ya.
Karnaga senin başlayışlar şaka mı?
Anında ver.
Yok ki bitti.
Chest'te vardır bekle. Özgüç de attım. Chest'in on tane özgüç dolu.
Güç de yok C L'de, anda da yok.
Geç.
Bu ne?
Geç yeter amına koyayım. Zaten üç tane anda atıyorsun. Lan senin başlayışlar niye böyle? Allah! O neydi lan?
Ya delireceğim.
on iki M. on iki. Hayır az önce ondu. on iki oldu şimdi. Karnaga senin başlayışlar şaka mı? Yapışsana bak. Öldüm.
Sal ya sal.
Geldi.
Minimum kaç kalbi düştü?
Bilmiyorum. dört.
Sandılar Türk uyudu atam yer ne vuruldu?
Ya vaka cidden valla.
Atam yerde vuruldu. Sandılar.
Gökümü sal bari vaka. Gökümü sal kanka. Vaka gökümü sal.
Ata Cenge buyurdu. Sandılar Türk uyudu. Elle emin hesabı çıktı mı? Türk'ün Tamam şaka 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 şaka.
Vaka sadece gökümü istiyorum.
Saldım saldım.
Yok yok bizim vaka yok yok.
Saldım dur dur Mert Mert harbi dur. Sakın lan amına kodumun çocuğu.
Vaka valla sadece gökümü
O N G yemeyeceksin, O N G yemeyeceksin, O N G, O N G yok sana yok.
<laughs>
Salayım.
Yo yo devam et. Sal ya sal. İçine girme şans.
Yanımı izlesene.
Çıkar.
Ay bir kalp. Ay iki kalp.
Bir dakika kanka.
Bir dur kanka.
Çıkar son iki saat atayım da.
Okey kanka.
Ben keserim bir ihtimal.
Ananlamı. Bu blokit var ya, ananı sikeyim blok.
Çıkar çıkar.
Nasıl düşmedi?
Oğlum ben niye salak gibi teke düşüyorum ikidir ya.
Hadi salın beni bak.
Tamam sal. Arındım arındım. Baka
Emir ben düştüm.
attım.
Kanka bak.
Direkt kanka. Kanka ben bu çocuğa sürekli teke teke düş- düşüp duruyorum. Allah çarpsın.
Öldüm.
Öldün mü?
Ölüyordum. Pot işlemedi.
Ama diğer çocuğu tutsana.
Kanka ama böyle kanka ne yaptı? Arkama hep attı.
Uzakta bekle.
Salalım mı?
Düştüm. Kanka ben daha gelmeyeceğim.
Ama kaçtım var bak.
Tamam valla bak ben ölüyordum. Yapacak bir şey yok.
Kanka geçiyor.
Potu bastım, potun süresi gitti, işlemedi.
Ekranını izle yan ekrandan pot basamadı orada çocuk.
İstersen altı puan da izletirim.
Ha bakıyorum. Bir dakika kanka. Arkadaşım da
Benim E P'm bitecek. Bekle. Çok güzel tekrar.
ya Milo çok hızlı oturuyorsun amına koyayım.
Oğlum ne oluyor?
Bak kapadım ben. Ne yapıyorsun?
Tamam sağ ol.
Olucan olmasa hadi.
Salalım mı?
Bak attım ben.
Aldın lan onu, ben düştüm Emir.
Ölüyordum Mert, ölüyordum, ananı sikeyim.
Öldü öldü bir kalp vursana bir kalpli.
Mert.
Ya Mylord.
Potu çok iyi bastım.
Tam bir kalpli gerizekalılar.
Allah çarpsın. Ananı sikeyim.
Kaç kalp?
Po- Mert potu bir bastım var ya.
Emir kaç kaç kaç.
Mylord oturdum kaç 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 boşuna gök verme kaç.
Ben kaçamam ki işte.
My
Kanka bu ne?
Tamam bak adam.
Salıyorum. Gel.
Bak C F M'nin durası kalmadı kanka.
Kanka şu iki tarafı eşitlesenize bari.
Bak işte işte. Tam rap edip gerek eşit. Rap edip gerek eşit.
Ananı sikim düştü. Yeter Mylor ben aldım ya.
Okey.
Gelin gelin bir elde atak kanka. Zarar gelmez bir elden.
Bir kalp kaldı adam az önce.
Gel bu durayla çekek kanka ya. C P M elli lira. Al bunu. Al iç ateş.
Bir.
Pot atsana.
Mylord ona mı can oldu şu an?
sekiz oldu. Pot atsana.
Serdar Çenemir.
Al atayım kanka.
Ben de yok.
Ölüyorduk zaten amına koyayım. Tutamıyorsunuz ki, tutsanız yemin ederim öleceğiz kanka.
Kanka hızlı versene.
Yok ki.
Yok ki. Bir am atacağım da sonra atarsın Mert.
Bende de yok şu an. Al al son bir tane var, al iç. İç şunu.
Hızlı gelin şunun için.
T P gideriz, hız güç de alırız, öyle geliriz ya. Tuzakta kısarız be, gel.
Gel.
Yani adam gibi oynayan bizizdir yani kan çekenlerden.
Ya Emir.
Başka adam gibi oynayan yok yani aga.
Ben bunu çıkarıyorum.
Geç.
Hayır.
Ya ne yapıyorsun Revend, köşeye geç dedim. Mal mısın amına koyayım ya?
Bak. Sen ortadasın, ben şeydeyim. At ağlarımı. Ananı sikim ölüyordum. Gel. Pot işemedim. Ananı sikeyim.
Kanka sal tuzağa.
Gördün değil mi? Gördün değil mi? Potu bastım, pot yere gitmedi.
Kanka direkt iki x say ticaretten parayı verim.
Sal.
Ateş iç. Son
Ya orospu çocuğu hani yayının açık oluyordu? Bekle. Tamam getirdim cam. Herhalde. Şey V S'de misiniz?
Baka amına.
Eski ben yokum artık, beni kesemez.
Yok mu Q'lamıyor mu?
Gel şu an ben de üstüme anda hasarlarımı aldım. Bir dövüşürüz ne güzel işte.
Sal. Vaka kanka adam akıllı geçsene bak.
Çekmeyeceğim bu, bu son. Çok canım iniyor. Rejbir çekmem.
Siktir git.
Son el.
Asterix'e giderken de böyle diyordunuz. Kestim adamın buzunu.
E, biz seste değiliz diye kestim. Ona amına koyup manipüle etti. Adam adam akıllı çekiyordu. Bu yarrağı manipüle edebilir misin? Tipe baksana amına koyayım.
Ben manipüleyim. Benim ismim manipüle.
Baksana vaka yaptın işte. Düzgün geç bak. V S atamıyoruz. Vaka bunu sayıyor mu kanka?
Kardeşim ben böyle oynuyorum bak, ben sana sabahtan beri gelme diyorum.
Ya kanka yayını düzelsene ya. Yapın pornosu yapacağım.
Kanka Eray çıkarsın diyor. Pek çıkarsın diyor.
Attım attım.
Yok yok bir iki değil oğlum, gözünün önünde yaptı, canında gidiyor çocuk.
Obez kokusu aldım. Obez kokusu aldım.
Obez kokusu mu aldın?
Evet.
Kim o reis?
Siktir tespit yemiş lan. Direkt Q diyor ama.
Ha, ya böyle çekiyorum ya.
Beni çok peşliyor, yardım etmiyorsun.
Kaç ya? Kaç vurmuşsun çok merak ediyorum. Biz neredeyiz?
Abi üç katı vurdum en az.
Aynen yirmi iki.
Sen kaç vurdun?
yirmi beş oğlum, sen benden nasıl az vurabiliyorsun?
Kanka sikiyorlar sikiyorlar senden önce.
Yok geç.
Ya atsana bir tane pot.
Kardeşim yemin ederim potum yok.
Envanter full dolu oğlum, bir tane at.
Yani ya. Bir daha uzaktan gelirsin. Sikerim seni.
Tuzak veriyorsun amına koyayım.
Ya mı geldim kral? Hadi ölüyordum.
Hop şuradan. Koydum
Abi gitme bence buna ya. Çok kötü oynuyor.
Zuladım zuladım. Geç gel hadi. Hadi aslan kardeşim gel.
Öldüm. Öldüm.
Ya evet mal mısın oğlum?
E haydi.
Öldüm. Or orada
Ya mal mısın amına koyayım ya? On kaçsın.
Öleceğim amına koyayım.
Ya
Bak ben yapıştırıyorum.
Başlar söylüyorum. Attım. Öldüm.
Ya vaka sus ya, on kalpsin aga. on kalp. on kalp.
Bırak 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 kulamayayım. Bak boş öldün.
Ya amına koyayım çeviremedim ya. on dakikaya arayacağım.
Öldüm.
Tamam tamam.
Kanka kesin öldüm bu el. İçime de girdi. Kanka amına koyayım. Kesin öldüm bu el. Ay içime de girdi.
Tamam bir şey deme tamam mı güzel kardeşim?
Öldüm. Ha.
Ya mal mısın sen ya?
Ya Allah'ım.
Bir kaşık kalmış sana kral.
Kesersen bana sikerim ama.
İnşallah kesersin sen benim.
Uzaksız çek bana, ben bok gibiyim.
Hı.
Öldü öldü. Kafa işe bakalım.
Oh.
İtli çarptın. İtli çarptın. Ateş sana.
Gel. Tamam. Çek.
Şimdi.
Öl. Öl lan. Öl lan.
Baba ne oldu baba baba ne oldu baba?
Vur vur vur.
Var ya.
Dalga mı geçiyorsun kanka? Geç, böyle başlanıyor.
Ben yokum ben yokum reis, ben izleyeceğim. İki kat tespit yedi. Hele.
Al. Bu bir.
İki öldü.
Maşallah maşallah maşallah. E P ver bana, E P ver bana, E P.
Bitmek üzere ki hızlıca kesemeyecek. Üç. Öldü.
Diyor da bayağı tuzak açık. Biz adam bulacağız diyor. Gel.
Yani kesme ihtimalin yok.
Kim kim var yanında?
A K kırk yedi.
Hmm.
Anlatamadım. Ananı sikeyim Mert. Tut adamı Mert, tut adamı Mert. Sakin ol. Push.
Arkadaşı düştü.
Hayır hayır.
Arkadaşı düşmedi. Arkadaşı düştü.
Sen lobi atmaya çalış ha. Haberin olsun da.
Bak atladı üstüne oğlum. Bak tut orası.
Hayır. Hayır.
Devam devam et.
Hey.
Devam. üç, iki, bir. Siktir git ananı sikerim senin.
Gök şeyde mi?
Ananın amında gök.
Açık ne yapacak?
Ya.
Kanka envanterine bir kan al, geri çek.
Sus.
Sıfır güven. Aa kesti. Kesti.
Artık. Baka al artık gökü, baka gök. Baka
Kaçtım.
Sen. Sen de niye gök kesemediğimizi anladım ben ya. Baba.
İçine gir. Öldü. Q'ladı mı?
Bende, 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 bende.
Cimriye bak cimriye.
Salak. S P'li bağlantı attı.
Onun ama adam
Salak orospu, gidiyorum gelmiyorsan. Yasal.
Ali temiz.
Yasal. Hukuk anlamı.
Ananı sikeyim.
Allah.
Pistonlar açıl.
Adam zeki çıktı.
Yürüyerek attı adam amına koyayım.
Bak abi daha
Yasal hukuksal. Yasal hukuksal.
Ama Anında vur.
Yasal. Gelmedi.
At gör.
Öl ya. Öl, öl bir zahmet artık amına koyayım. Bir ekran açsana.
Bayağı azdım ben.
Tamam bir ekran açsana aga. Yok senin rejbir olma imkanı yok kanka.
Ananı satayım. Allah çarpsın direnç bir rejbirmiş bu.
Ha.
Bildiğin kılıç arıyorum.
Bekle dur.
Şu an.
Sen sen. Adamlar spawn atmış mı?
Yeğencim takip et. Yeğencim koş.
Kanka birebir birebir var. Birebir geri dönüşüm biri var.
İçerisi bomboş mu? Ne oldu lan?
At
Evet.
Orospu çocuk.
Vites geldi, vites geldi.
Aldınız mı lan claim'i? Amına kodukları.
Bir susun la. Birebir var.
Sus la sen amına kodum çocuğu.
Öldü bir.
Birebir var. Ee,
At aşağı aşağı.
Dur dur bir gel.
Oğlum Levin'in ağını kırıp aşağı sayın ne oğlum?
Bu arada-
Tayfun tepeye nasıl çıkacak?
Yeğenci var. Mert atla. Mert atla.
Efendim, efendim Tayfun.
Aşağı yapar. Mert aşağı yapar. Çok fazla.
Kanka kle, klemi saldılar, içerisi bomboş kanka, biz mi girsek?
Var var içeri
Bir iki var.
Vaka kaç.
Girsek mi
R üç iki var.
İçeride beş kişi shift basıyor.
Şimdi ne?
Ekrem oyunda mısın?
Vaka yok oğlum.
Mert aşağı yapar. Mert kaç bir şekilde.
Vaka gidemedim, vaka öldüm.
Var vaka da düşüp ölüyor şimdi abi.
Köşede shift
D M baksana.
Benim sandık için on beş saniyelik başlatıyorum. Sesi olanlar direkt katılsın.
Ben attım ya kanka parasına. Bana at
Tamam kanka attım sana postunu. Bak yüz elli K'ya atacağım çocuğa. yüz elli K isteyen varsa katılsın ekip chatte. İsteyen varsa katılsın.
Yüzsüz gibi katılmayın la. Yani ihtiyacı olan katılsın ama.
Tamam, İnse bak katılsın. İnse bak için de büyük canavarda mısın?
Evet ben büyük canavardayım.
Nereden katılıyoruz abi? Kim katılma yeri yok.
Bitti bile.
Bitti kanka bitti. on beş saniye açtım. yüz elli kanka.
Gel yayınıma kanka, yapacağım şimdi I Q testini, şakasız yapacağım.
Ya Ege'ye ilgi vermeyin amına koyayım, ben çıktım.
Kanka otuza iki onlar ne?
Herkese vurdum ben.
Tutsana Kerem
Patlamış.
Atlasın oğlum bir tane fener yani Kerem şunu tut. Allah.
Kanka.
Bilgisayarı sikeyim ya.
Şurayı kapat.
Geç kardeşim. Ananı gözünden aç.
Aga derenim yok, ondan dolayı kaybediyorum ya. Ya ananı götünden sikeyim baka kask patladı. Baka ananı götünden sikeyim baka vallahi kask patladı. Orası bir
Öldü lan, üç kalp üç kalp.
Bak
Çözümü var. İKAS'ın yeni paketiyle e-ticaret siteni ücretsiz açabilirsin ve altmış dokuz doksan T L'den başlayan fiyatlarla ürünlerini kargolayabilirsin. Üstelik İKAS yedi yirmi dört yanında.
Bu ne lan? Onun
Maskeye aşıktın altında benim. Kerhanede takıl şekilsin. Karda hep iyisin. Sokakta
kırk beş kalbi var. Orospu çocuğu. Elmasını sus.
Çok iyisin. Gökte hilal, hapisten firar. Üç kere zıpladım patladı filan. Zırhlı aracına bombalı plan. Coştum ne oldu? Sonucu viral. Belde alet, yanlış ticaret. Gece ziyaret kurşun.
Gök çekmeden piston basabilir, bekle. Önce gelsin sonra gidelim. Tamam.
Nerede gök?
Anamla.
Aha!
Aa!
Bu ne amına koyayım?